Tuna'nın sonsuza kadar hayatımızdan çıkması için annemin Tuna ile bir kez daha karşılaşması gerekti. Bu nasıl mı oldu? Ben anlatmayayım. Hadi hep beraber izleyelim.
Aa, neler olmuş burada? Ay şimdi düşüp bayılacağım. Dudu, Dudu. Dudu, ha, bak. Aa, Taci de, Taci, Ay bunları ayıltmam lazım. Neler olduğunu anlamam lazım. Olmuyor, olmuyor. Hatırlamıyorum, hatırlamıyorum. Ayıltma sihirini hatırlamıyorum. Peri kitabına bakayım. Yok, yok, yok. Burada da yok. Ay, hangi peri kitabı da olduğunu da hatırlamıyorum. Ha neyse, Periliçeyle Perihan'dan yardım isteyeyim. Amanın, torunumu unuttum. Ha, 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 çok şükür. Torunum iyi. Merak etme bir tanem. Şu deli annenin yaptıklarını hepsini düzelteceğim canım benim. Perihan, Perihan, sana çok ihtiyacım var. Neredesin?
Sihirli günler. Size cevap vermekte olan sihirli bir bant kaydıdır. Şu anda şatomda bulunmuyorum. Bana bir mesajınız varsa lütfen baykuş sesinden sonra bırakınız. Teşekkür ederim.
Hay aksi, ne zaman birine ihtiyacım olsa kimseyi bulamam. Perihan, seni görmem lazım. Acil bir durum var. Bekleyecek vaktim olmadığı için ben Periliçe'yi bulmaya şatoya gidiyorum. Mesajımı alır almaz hemen şatoya gel. Periliçe, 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 Periliçe. Ah, sihirli günler muhafız peri. Periliçe sarayında mı?
Perihan ve diğer üst düzey perilerle şu anda bir toplantıda.
Lütfen kendisine geldiğimi söyler misiniz? Çok acil bir durum var, acil.
Üzgünüm Merzuka Peri ama bana ne olursa olsun toplantıyı bölmememi söyledi.
Ne bu ya? Avrupa müzakeresi toplantısı mı? Sana acil diyorum, acil. Eğer sen girmiyorsan içeri, ben girip konuşurum kendisiyle.
Gerçekten üzgünüm ama sizi içeri alamam. Yeni sihir kitabı tasarısını tartışıyorlar. Önemli bir toplantı.
Peki ama kim bana yardım edecek? Kim? Bana bak, ben şimdi torunlarıma gidiyorum. Eğer kızımla damadıma bir şey olursa, toplantıyı bölmediğin için senin canını okuyacağım, canına!
Karadır kaşların ferman yazdırır.
Günaydın Firuze abla.
Günaydın güzeller. Kahvaltınız hazır. Hadi geçin bakalım. Diyar diyar gezdirir.
Firuze abla, sana bir şey soracağım.
Lokman... Ah canım sor.
Biz her sabah bu iç karartıcı türkülerle uyanmak zorunda mıyız?
Neyini beğenmiyorsun türkümün? Yurdun sesi bu. Geç bakayım kahvaltıya. Lokman Hekim gelse yaramızdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Ormanlardan
Yüzümle, sesimle yine eski ben olmak çok ama çok güzel.
Bence de. İkimiz de nihayet kendimize ait olan şeylere kavuştuk.
Yosun, iyi ama sen bu saatte burada ne arıyorsun?
Artık buralardan gidiyorum Betüş. Sana veda etmeye geldim.
Nereye gidiyorsun? Neden gidiyorsun?
Betüş Hanım, banyoda işiniz uzun mu?
Aa, değil Firuzeciğim, az sonra çıkıyorum. Ne oldu?
Yerleri sildiğim suyu değiştirmem lazım, ondan sordum.
Hay aksi, tam da yerleri silecek zamanı buldu. Birazdan çıkıyorum Firuzeciğim. Sen işine devam et. Yosun, biraz vaktin varsa seninle gökyüzünde sihirli dağın üstünde buluşalım, olur mu? Çocukları okula yollar yollamaz oraya geleceğim. Nereye ve neden gittiğini bilmek istiyorum. Beni orada bekler misin?
Olur. Sen benden önce gelirsen bana seslen. Ben de o arada ailenle vedalaşayım. Daha doğrusu annenlerle ve Eda'yla.
Önce bir konuşalım, sonra herkesle vedalaşırsın, tamam mı?
Tamam. Bekleyeceğim.
Kalimera çocuklar.
Günaydın baba.
Günaydın baba.
Ne o? Niye böyle bir tuhaf tuhaf günaydın baba dediniz?
Ya baba, sen niye bizimle birkaç gündür böyle farklı bir dilde konuşuyorsun?
Çünkü şunun için böyle konuşuyorum. Şimdi bir dili sık sık tekrarlayacaksın ki unutmayasın o dili. Yani sık sık pratik yapmak gerekiyor bir dili ilerletmek için.
E baba o zaman bırak. Ben de Tuğçe'yle telefonda konuşurken İngilizce konuşayım.
Ha ama orada senin niyetin başka. Sen biz anlamayalım diye İngilizce konuşuyorsun ama maalesef annen de ben de İngilizce biliyoruz. <laughs>
Baba, amacım sizin anlamamanız değil, Ceren ve Çilek'in anlamaması.
Tabii Tuğçe'ye hafta sonu kaçta evden çıkacağımızı haber veriyor ki o bize gelince rahat otursunlar. Vallahi baba ablamla beni kursa yazdır. Küçüklüğüne şu abimin İngilizce konuşmasına engel olmak istiyorum.
Ben bu sene bayağı bir İngilizce öğrendim. Abim dediklerinin yarısını anlıyorum. Seneye tamamını anlayacağım. Merak etme, sana da öğretirim.
O zaman hemen bu akşam başlayalım abla. Şu abim olacak şişkoya İngilizce fil demesini öğreteyim.
Ne dedin sen, ne dedin sen?
Fil dedim.
Ay Firuze ne yaptın? Ay, çocuklar ne oluyor?
Betüş Hanım bu çocuklar
Abim kaşınıyor anne. Şimdi ben de birazdan onu kaşıyacağım.
Diyeceksin ya. Çocuklar kendinize gelin.
Betüş Hanım ya.
Bana bak Çilek, dur diyorum. Sabah sabah ne oluyoruz canım? Kızıyorum ama yani ha.
Rica ederim sen bu işe karışma baba. Abi çek babanın arkasından. Saklanma korkak tavuk.
Ne? Korkak tavuk mu? Hadi at o yumurtayı benim kafama. Gör bakalım ben ondan sonra sana ne yapıyorum.
Hiçbir şey yapamazsın. Sen daha kimin tepesine attırdığını bilmiyorsun. Oh canıma cimcom.
Çilek bitti sen gel buraya. <laughs> Bitti sen gel buraya. Gel
Yapmayın.
Sadık bir şeyler yap, tut şunları.
buraya çöp böceği. Gel buraya. Gel buraya.
Sadıkçım birini sen yakala birini ben, hadi.
Ya
Yapmayın, yakışıyor mu size? Çilek sen küçüksün, yapma kızım.
kolaysa siz yakalayın canım.
Cem bari sen abilik yap.
Kazık kadar çocuklar oldunuz.
Uyuma ona.
Hala laf anlamıyorsunuz.
Cem ya yakalayacaksınız, yapmayın diyorum size. Yapmayın, yapmayın.
Gel buraya gel. Sen
Bak çok kötü olur
İkinci sınıfa gidiyor.
yumurta pişirdin gel
ha.
Can oyun oynamak isteyebilir.
buraya. Gel. Yakalandın işte.
Ama abim kazık kadar oldu. Hala küçücük çocuğa uyuyor.
Ah, ah, Cem!
Aa, neden oluyorsun bana, gel buraya.
Aa.
Sadık ayır şunları
Gel buraya.
Ne yapıyorsun çocuk?
lütfen, bir şeyler yap. Çilek!
Aa yeter canım.
Ah, ah!
Ben sıkıldım vallahi, işe gidiyorum. Toplantım var benim. Aa.
Firuze bari sen yardım et.
Yapmayın. Yapmayın, gebertirim, gebertirim diyorum. Servis geldi. Yaşasın servis geldi.
Okulda sizi çok güzel yapacağım, gel buraya.
Çocuklar yeter artık, yeter. Durun bakayım. Aa, Firuze çabuk git servise. Çocuklar bugün okula servisle gitmiyorlar.
Baş üstüne.
Siz de şimdi hepiniz ellerinizi yüzünüzü yıkayın teker teker. Okula sizi ben bırakacağım. Marş! Çocuklar lütfen!
Neredeyse aklımı oynatacağım. Nerede kaldı bunlar? En zor günümde bana yardım edecek bir peri bile yok mu ortalıkta?
Merhaba büyük anneanne.
Merhaba Toprak, gel kızım gel.
Anneannemle dedeme ne olmuş böyle?
Panik yapma. İkisi de bayılmışlar. Şimdi onları ayılmak için senin sihirlerine ihtiyacımız var.
Peki. Bir şey olmuyor.
Bir daha dene. Belki de doğru sihiri yapmadın. Bak, bayılanları ayıltma sihiri yapacaksın, tamam mı?
Peki. Yapıyorum, işe yaramıyor.
Nedir bu başımıza gelenler? Ah Dudu, kendine, kocana, oğluna ne yaptın böyle?
Yosun! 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 Neredesin? Neden bana cevap vermiyorsun? Yosun! Seni sevdiğimi biliyorsun. Neden bana böyle acı çektiriyorsun?
Ah, demek benimle buluşmayı unuttun Yosun.
Ay, saat kaç oldu? Daha gelmezsin sanıyordum. Hem siz nasıl tahmin ettiniz benim burada olduğumu?
Diyelim ki kalp atışların o kadar kuvvetliydi ki kalbinin güm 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 diye çıkardığı ses bize kılavuzluk etti.
Birini bu kadar çok seviyorsan ondan asla vazgeçme. Çözüm ondan kaçmakta değil. Çözüm ona son bir şans vermekte.
Sen de biliyorsun ki Tuna kendisine şans verilecek biri değil.
Seni seviyorum.
Şu anda adımı sayıklayarak her yerde herkese bana olan aşkını ilan ediyor olabilir.
Yosun seni seviyorum.
Ama bu gerçekten bana aşık olduğu için değil. Sadece bana aşık olsun diye sihirle onu cezalandırdığımız için.
Merak etme Yosun, ben sana yardım edeceğim. Tuna hayatında onu en çok mutlu edecek kişinin sen olduğunu kalbinden sihirleri alınmış bir şekilde bana söyleyecek.
Ama o beni gerçek aşkla sevmiyor.
Evet ama bu hiçbir zaman gerçek bir aşkla sevmeyeceği anlamına gelmez. Eda, siz şimdi burada beni bekleyin. Ben Tuna ile yalnız başıma konuşacağım bir yere gideceğim. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın.
Hey, kim var orada? Ne oluyor? Kim yapıyor bunu?
Merak etme. Betüş ne yaptığını gayet iyi biliyor.
Bu yaptığın çok yanlış Toprak. Bu meseleyi halledelim. Eda'dan önce ben vereceğim sana cezayı.
Ama büyük anneanne.
Ben...
Gözlerime inanamıyorum. Merzuka teyze, neler oldu burada böyle?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Söyle Merzuka teyzeciğim, periler aşkına söyle. Neler oldu burada böyle?
Ben de bilmiyorum. Geldiğim zaman bunları böyle baygın buldum. Ayıltma sihirini hatırlamadığım için sana ulaşmaya çalıştım. Ama hatırlasam da bir şey fark etmeyecekti.
Niye?
Çünkü Toprak yaptı, hiçbir şey fark etmedi.
Toprak, çık dışarı, gördüm seni. Senin okulda olman gerekmiyor muydu kızım? Ne işin var burada?
Kaçmış okuldan.
Ne? Bunu seninle daha sonra konuşacağız. Hadi Merzuka teyzeciğim, sihirli aynadan Dudu'ya bakalım. Bakalım bugün neler yapmış, gene neler karıştırmış Dudu. Ah Dudu, ah.
Ay, ay, ay,
Günaydın.
Günaydın. Sabah sabah bu kadar neşeli olmana bayılıyorum. Ama niyeyse sen ne zaman neşeli uyansan hain planların oluyor. Bir detay daha var, elinde peri kitabı tutuyorsun.
Yani?
Yani içimden bir ses yine bir sihir peşinde olduğunu söylüyor.
Aynen öyle.
Bu defa ne sihiri bu?
Korkma, bu defa ne seni, ne kızlarımı, ne annemi sihirleyeceğim. Bu defaki sihirim kişisel.
Senin için mi yani?
Evet, benim için.
Nedir, nedir?
Ya söylersen bana engel olmaya kalkarsın.
Engel olacağım bir şeyse yapma.
Taci sus! Dikkatimi dağıtıyorsun benim.
Dudu, sana söylüyorum.
Sus diyorum sana, sus. Bırak da şu sihiri bitireyim.
Olamaz. Karnında taşıdığın oğlumun cinsiyetini mi değiştiriyorsun?
Ay saçmalama Taci, ben de bir oğlum olsun istiyorum. Ay. Ay bu çok kötü bir şeymiş. Ay bir garip hissetmeye başladım. Ay içim gıcıklanıyor. Tüylerim diken diken oldu.
Ne bu Dudu, sana neler oluyor?
Ay Taci sus. Zayıflayamadığım için karnımı vücudumdan bağımsız bir yerde büyütmek istedim ama çok kötüymüş. Ay. Ay Taci. Evvela alıyorum.
Dudu, Dudu.
Taci!
Ay Dudu. Ay çocuğuma bir şey olmasa bari. Ay, ay, ay.
Bu Dudu delirmiş. Gerçekten delirmiş.
Delirmiş ki ne delirmiş. Neyse ki torunumun durumu iyi.
Aman aman.
Sen bana yardım et. Şunları kendine getirelim. Dudu ayılsın. Bebeği karnına yerleştirinceye kadar onu ayıltıp ayıltıp bayıltacağım. Bayıltıp bayıltıp ayıltacağım.
Yap Merzuka teyzeciğim, istediğini yap, müstahak o çılgına. Bakalım, bakalım önce hangi sihiri kullanmış. Hah, işte bu sihir. Hiç merak etme Merzuka teyzeciğim. Çinpon!
Cimpon, ay neredeyim ben? Ay, ne oldu bana? Ben kimim? Burası neresi?
Hayatım burası şatonuz. Sen de Taceddin'sin. Taceddin. Bak şurada yatan delinin kocası.
Ne delisi? Aa, Dudu.
Görüyorsun değil mi Perihan? Kızıma öyle bir aşık ki onu görür görmez hemen kendine geldi.
Karıma ne oldu? Söyleyin çabuk. Karıma ne oldu?
Taceddin'cim sen daha iyi hatırlıyorsundur herhalde. İkiniz de bayılıvermişsiniz. Şunu görür görmez.
Aa.
Çin pon patuhi. Ah, ay ne oldu bana? Ay uyuyakalmışım. Ah, ay her yerimde tutulmuş.
Sen uyuyakalmadın ki salak. Yediğin halt ters tepince düşüp bayıldın. Üstelik Taci'nin de bayılmasına sebep oldun.
Sen ne yaptığını sanıyorsun be Dudu? Hay, şu koskoca yeryüzünde senden başka bir kadın var mı acaba? Güzelliği uğruna bebeğini karnında büyütmek yerine dışarıda büyütmeyi istesin. Ha?
Çabuk o karnını geri al. Yoksa seni yerden yere çarpar, ayıltıp ayıltıp bayıltırım.
Tamam tamam kabul ediyorum. Pek parlak bir fikir değildi. Ben de pişmanım şimdi. Ah, oldu işte.
Benimle oynamayı kes.
Merzuka teyze kimle konuşuyorsun? Ne oluyor böyle?
Bekri, her nasılsa beni burada buldu. Oradan oraya sürükleyip duruyor.
Babam mı? Peki niye ortalıkta görünmüyor?
Bunu bir bilsen. Senin bir fikrin var mı?
Şimdilik yok Merzuka teyzeciğim ama bir iki dakika içinde öğreneceğim. Sen hiç merak etme.
Şunu yapmayı keser misin Betüş?
Neden? Rahatsız mı oluyorsun?
Evet.
Neden?
Umarım bize yaptıklarından da rahatsız oluyorsundur.
Senden yüzünü ve sesini alıp Yosun'a verdiğim günler hayatımın en iyi ve en kötü günleriydi.
Biraz açıklar mısın lütfen?
Hayatımın en iyi günleriydi çünkü seni bir biçimde yanımda hissediyordum.
Ve?
Hayatımın en kötü günleriydi çünkü yüzüyle sesiyle bakan sen hep eksik bakıyordun. Beni sevmeyen biri gibi. Sana sihirle gördürdüğüm rüyalar sayesinde tam bana aşık olacaktın ki beni yakaladılar. Yüzünü ve sesini geri aldılar.
Ve sen de birdenbire Yosun'a aşık oldun.
Bu aşkın nasıl başladığını hiç hatırlamıyorum. Tek hatırladığım onu deli gibi sevdiğim ve ondan başkasını düşünemez olduğum.
Çünkü sihirlendin.
Ne?
Evet, sihirlendin. Benim peşimi bırak. Ona, seni gerçekten seven birine aşık ol diye.
O zaman bu gerçek bir aşk değil.
Neden gerçek olmasın? Tuna, sen nasıl birine aşık olurdun?
Güzel olmalı.
Güzel. Yosun zaten çok güzel biri. Başka?
Bir de akıllı olmalı.
Çok da akıllı.
İyi kalpli olmalı.
O dünyanın en iyi kalpli perilerinden biri. Üstelik iyiliği de sınırsız.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Yosun'u sihirsiz olarak da sevip sevmeyeceğini görmek istiyorum.
Ay bu yeni sihirler geç tutuyor galiba.
Hayır, hayalet sihiriyle dolaşan Bekri amca oyuna devam etmek istiyor bence.
Aa, annemler?
Evet. Aa, siz hepiniz burada toplanmış ne yapıyorsunuz?
Dedenizi geri getirmeye çalışıyoruz.
Dedemizi mi?
Bunca yıl sonra hayalet kılığına girmiş benimle dans ediyor. Ama karşıma çıkmaya cesareti yok. Çünkü korkak.
Tabii gözükmez. Sana o kadar çok şey yapmış ki şimdi senin gazabından korkuyor olması lazım.
Ve annemin gönlünü almak için de işte şimdi böyle oyunlar oynuyor. Eskiden de hep böyle yapardı. Çocukken gayet iyi hatırlıyorum. Kavga ederlerdi, onu kızdırırdı. Sonra da çocukça oyunlar oynayarak onun gönlünü almaya çalışırdı. Gülümsetirdi ve sonunda da barışırlardı.
O zaman ben de gençtim, kanıyordum ama şimdi asla.
Anneanne, sana bir şey soracağım. Yani kalbinde hiç mi bir şey kalmadı? Şimdi dedem şuradan çıkıp gelse, dizlerinin üstüne çökse, affet beni hata yaptım, başımı taşlara vurdum dese.
Asla.
Ama sevgi varsa bütün olmazlar olur. Her şey hallolur. Bak Yosun'la Tuna da barıştı. Sen niye dedeme dönmeyesin ki? Ya anneanneciğim, herkes hata yapar. Ama önemli olan hata yaptığının farkına varmaktır.
Bık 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 bık. Eğer anneannem dedeme dönerse ben anneannemle asla konuşmam. O kadar.
Eda.
O kadar. Geliyor.
İşte seni buldum. Niye hayalet olmuş beni rahatsız ediyorsun?
Seni hala seviyorum Merzuka.